Regülatörü hatırlıyorum. İlk renkli televizyonu evimize aldığımız günü de. Peki çok değil, birkaç yıl içinde televizyon ekranında ne gibi değişiklikler olacak? Bunu kısaca anlatabilmek için sizleri bugün arttırılmış gerçeklik teknolojisiyle tanıştıracağız. Ee, beyefendilere de dedim ki sürpriz olsun, onlara da e, bahsetmedim. Dedim ki ama çok e, enteresan bir deneyim yaşayacağınıza eminim dedim. Çünkü bu teknoloji beni aylardır çok heyecanlandırıyor ve e, aylardır önce biz yapalım, ekranda biz gösterelim, herkes bunu bizim programımızda görsün diye de e, sevgili Metin Ergen'e e, sürekli böyle bir e, baskım vardı. Metin Bey de sonunda dedi ki tamam hadi yapalım e, ve sen bunu ekranda göster.
Evet.
Şimdi ben size buradan zahmet olacak size ama sizi e, seyircilerimizin arasına alabilirsem eğer, çünkü stüdyoya şimdi değişik şeyler gelecek.
Estağfurullah.
Ezilmeyiniz ya da başınız bir şeye çarpmasın falan diye. Evet, sizi şöyle yani bir kazaya da yol açmamak adına beyleri şuraya alalım. Ben de yerime geçeyim. Evet, dediğim gibi e, son birkaç yıl, yani birkaç yıl içinde televizyon ekranlarında biz seyirci olarak daha keyifli görüntüler izleyeceğiz. Neler mi? Bugün sizlerden e, sizlere bunun birkaç tane örneğini vermek istiyorum. Şimdi şöyle düşünün, ben tekrar programı açtım, geldim. Hani o birkaç yıl sonra o teknoloji iyice yerleştiğinde ekrana. Ee, mesela önce size e, bizlere mesaj yollayabileceğiniz, görüntü yollayabileceğiniz ihbar hattımızın numarasını vereyim. E, sıfır beş yüz otuz beş üç yüz altmış beş elli iki elli iki. Peki bizlere hangi numaradan ulaşabilirsiniz? Canlı yayın telefon numaramız sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz dokuz kırk iki altmış üç. Bu bakıyorum pek de size enteresan gelmedi galiba, değil mi? Hani böyle bak, hani kadın yürüyor arkadan, böyle ayakları çıkıyor alttan falan. Rahmi Bey'e bakıyorum şimdi, benim tabii ben Rahmi Bey, Rahmi Bey. Ha? Çok enteresan geldi.
Hayır hayır, yani enteresan gelmesi şu bakımdan <laughs> tabii şu andaki yayınımıza bütün seyircilerimizin mesajla ve telefonla iştirak etmesi bizi mutlu edecektir.
Evet, dediğim gibi e, aslında çok enteresan gelmedi.
Evet.
Şurayı izlemeniz lazım.
Evet.
Evet, şurayı izlemeniz lazım. Beni değil lütfen, bana bakmayın, ekrana bakın. Ee, biliyorum çok enteresan gelmeyeceğini bunu daha önce konuşmuştuk. Ama e, yine programı açtık diyelim birkaç yıl sonra ve e, bu tabii gerçek. Bugün itibariyle kurduğumuz sevgi zinciri sayesinde akülü ve tekerlekli sandalye dağıtımında yedi bin beş yüz kişiyi aştık. Ve sezon sonuna kadar hedefimiz dokuz bin. Ee, peki neler dağıtıyoruz izleyicilerimize derseniz ee, bakalım.
Hangi tekerlekli sandalyeleri dağıtıyoruz? Evet, gördüğünüz gibi sezon sonuna kadar dokuz bine ulaşmayı hedefliyoruz efendim tekerlekli ve akülü sandalyelerimizde. Peki tekerlekli sandalyemiz devam etsin, stüdyomuzdan ayrılsın. Ee, biliyorum bu da çok sizi etkilemedi. Yavaş yavaş e, dozajı artıracağız efendim. <laughs>
Gayet hoş.
Evet.
Peki ee, efendim çoğu kez stüdyoda ne yazık ki suçluları da ağırladık. Canlı yayında itiraflarını izledik. Bundan böyle artık polislerimiz suçlarını itiraf eden kişileri stüdyomuzun bahçesinden değil, bizzat araçlarıyla stüdyomuza, yanımıza kadar gelerek alabilecekler. Nasıl mı? Efendim arttırılmış gerçeklikte dediğim gibi biz de dozajı artırıyoruz.
Başarılı çok.
Nasıl polis arabamız?
Mükemmel.
Harika valla.
Bu şimdi mükemmel oldu ve ilk defa bir polis aracı stüdyoya kadar girdi.
Rahmi Bey.
Bu bizim için çok, yani televizyon yayınında da bir ilk.
Evet.
Stüdyoda bir polis aracının girerek bir suçlunun itirafına el koyması ve ona gerekli işlemi yapması bir ilk oluyor.
Evet.